E, namê to çik o?
Ee, Bingola.
Bingöl.
He.
Bingöl.
Bingöl.
Kam no pa namê to?
Mami nopra.
Se
Anne mami warede kotara di tene ikiz ardı. Havalımı merd, ezik menda. Piyema zeveca şiçe.
zonum se zonuma de zonuma de ikize se vani?
He. İkiz e, like. İki tane iki tane ikiz bir tane doman mami ardı.
İkize zonuma nika Türk Türk ne se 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 Türkiye de zonuma e, Türkiye de vani ikiz.
He. He ikiz.
Zonuma de se vani?
Zonuma de van ma tu çağırdı bir tane havalımı bir.
Niye?
He.
Niye? Zonuma de se vani?
Se yani sevacı. Ya iki tane oğlan getirdi. İkisi de öldü. Bir ben kaldım.
Rahmetli Hak şörezi nika ne de Türkiye'de de teneke piya piya bir dineri se vani?
E ki
Vani ikiz.
ikisi.
E Zazaki de se vani, zonuma de se vani?
Yani mato do he, mato çant tane ardı, bir tane layık ardı, havalımı merd, ezik menda.
Tamam bimisê, millet bimiso.
He.
Reyna perskon. Nika Türkiye de e, aye ke biray vay ke piya bi dinera vani ikiz.
He. He.
Zonuma de se vani?
Zonumar sevan.
Ya.
Onu unuttum valla. Nasıl şimdi vacı.
Vajine. Zonuma de vani dilet.
Ha dilet. Ha, sağ ol.
Dilet.
Allah razı olsun.
Zona ama akıllı to.
Amin.
Vengê to weso.
Ee, Vengim.
Ma rê hevike vaze kilame ver ma gira gira şêrim hadi.
Ama ez vayçı. <laughs> Söyleyeyim. Ah le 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 Zero pişkeme kuli derdo kuli lüme leme Delri kenalri ne bena neme daye hey Herkes no pers kero Herkes no pers kero من قاتنا رای کرد که مایا من رای را کنه وارو سر خدا تبتونا خی. Sağ ol abi.
Nika wes war ve to va muame gine waro.
He.
Sev raşt ya.
Betona düştü. Muamire rami muamire varmış bir ser kuguna betora itani ama devede baya ma ant e, baya çile çektik. Kim?
Na kilame yetiyor.
Neyimle?
Qese qediya. Ez xo rê şeyni xatir wazon to ra.
Şey ya. Tamam.
Hena ma.
Hayırlı işler.
Wes war ve xatir ve to.
Sağ ol. Sağ ol.
Xatir ve to.